Kadrosundan.
Siz yiyin, ondan sonra ben yiyeyim. Beni bayağı strese soktu.
Ne biz yiyelim sonra mı sen yiyeceksin?
Evet, siz bir yiyin bak, tadın bakalım da.
O ne demek ya? Bize bir şey olursa sen yemeyeceksin mi diyorsun?
Vallahi ben bir kalkıp ayağa kalkmam, saymam lazım.
Eyvah. Ne oldu?
Gerçekten bilmiyorum, eti duydum, bayağı bir şey.
Çok çabuk. Ama stres oldu.
Strese girdim. Ay.
Vallahi stres oldu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
20'ye çıkma bak.
Sinirlenirsem çıkarım o yüzden.
20 sinirlenme yok.
O yüzden beni şey yapman lazım, alttan almanız lazım. Ben sinirlendiğimde.
Ben şimdi şaşırdım, ne oldu? Ben bir yere gidecek zannettim ayağa.
Yok canım benim, ben sinirlenince öyle oluyorum. Şimdi bu eti de görünce, eti gördüm ya, strese girdim ya.
Niye sinirlendin?
Bayağı bir strese girdim.
Çiğ et diye mi?
Evet.
Yiyemiyor musun?
Yok, yiyemiyorum işte, bilmiyorum artık. Siz bir tadın bakalım.
Güneş Hanım saymaya başlamış. 1, 2, 3, 4, 5. Sakinleşiyor. Neye sinirlendi? Gidip öğreneceğim. Galiba çiğete. Çiğetten mi yedi acaba?
Ben onu bir ara kalkıp gidecek zannettim. Çünkü ayağa kalktı dedim, bir şey mi oldu acaba? Bir baktım ki kadın saydırıyor ayakta. <laughs> Ne oldu dedim, sinirlenmiş. Neye sinirlendi o arada anlayamadım da.
Zuhal Hanım, size soda açıyorum.
Tadına bakacağım.
Çok sevinirim canım, sağ ol.
Siz ne içersiniz?
Ye, ye. Ben de bakmak zorundayım. İstemeyerek de olsa tadına bakmak zorundayım.
İçecek olarak ne alırdınız?
Ben su içiyorum.
Tabii.
Aynı şeyde yapılmadı mı? Bir kısmı pişmiş, bir kısmı pişmemiş. Fark ettiniz mi?
Evet.
Yer elmasında mı?
Yer elması pişmiş de
Evet.
Aynı yerde yapıldı.
havuç pişmemiş.
Hepsi bir aynı dakika içerisinde oldu. Hani ayrı ayrı birleştirmedim.
Onun içinde portakal aroması mı var?
Evet, portakallı yer elması zaten. Siz ne içersiniz? Bir şey alır mısınız?
Yok, teşekkür ederim.
Nasıl portakallı yer?
Güneş Hanım?
Portakal diye bir şey görmüyorum ben.
Pora.
Ben yok, bir şey istemiyorum ben.
Portakallı yer elması, içinde portakalın sosu var, kendi sosu. Hı hı.
Ama çok geçmemiş herhalde.
Aynen.
Daha fazla yoğun, yani
Evet, hiçbir şey
Hiç yani
yoğun
portakal tadı yok yani.
geçmiyor.
yağ var.
Ama siz portakal aroması mı var?
Var mı dedim.
Yok, güzel, yok aroması güzel de
Kokusu var hafif de.
<laughs>
Ben almadım kokusunu.
pişmemiş ama.
Ne?
Biraz sert gelmiş. Havuç.
Yer elması mı?
Evet.
Havuç.
Aslında hepsini kontrol ettim.
Havuç da yer elması da. Bazılar pişmiş ama bazıları.
Yer elması pişmiş de havuç pişmemiş. Bunu da hiç beğenmedim.
Tabi
Anneciğim bir bakabilir miyim havuca?
avuç aha yavrum. O daha sert olduğu için.
Neyi beğenmediniz Nurten Hanım? Carpaccio'yu.
Hiç tadı yok yani.
Carpaccio'nun mu?
Evet.
Özel sosu var aslında üstünde.
Hiç sos mos tadı yok. Bana göre yok. Bunda da hiç baharat yok. Sade haşlama sanki. En azından üzerinde bir kekik bir şey olabilirdi yani.
Yo, bütün baharatları, her şey var ama
Kekik yer elmasında.
Olabilirdi yani bunda bir kekik yani. Neden olmasın ki?
Kekiğin ne işi var?
yani biz yer elmasına koymuyoruz zeytinyağlı.
Olur, güzel olur.
Zeytinyağlı hiçbir şey kerevize de konulmaz benim.
Üstünde görünüm olarak güzel olurdu yani.
Yani hani ben düşünmüyorum öyle bir şeyi.
Sizin düşünceniz tabii ki de, o da benim düşüncem.
Saygı duyuyorum.
Ha, siz bu tabağı beğenmediniz benim anladığım Nurten Hanım.
Yok, yer elmasını beğendim. Normal ama bunu beğenmedim.
Ha pişmemiş dedin ya yer elması.
Havucu pişmemiş.
Havucu pişmemiş.
Yer elması pişmiş.
Yer elması da pişmemiş, hayır. Bazıları pişmiş, bazıları pişmemiş.
İki tane aldım ben, bana pişmişi denk geldi.
Tattın mı pişmiş mi?
Ben de 3 tane aldım.
Tattım, bıçakla kestim. Hani bayağı bir de hatta soteleri görüyorsunuz zaten, sote rengini iyice alana kadar.
Demek ki altına bak bunlar pişmiş. Altına gelen pişmiş, üstüne gelen pişmiş.
Aslında şey üstüne hiç gelmedi. Hepsi aynı hizadaydı.
Bana pişmişi denk geldi, bilmiyorum.
Büyük genişte yaptım ya. Genişte yaptığım için hani üst üste binen olmadı hiç.
Portakallı yer elmasında portakal tadı hiç yoktu. Carpaccio eti çiğ olaraktan hiç beğenmedim. Yani yutamadım. Zor yuttum.
Ya kerevizin yağı bayağı bak ete de bulaştı.
Evet, biraz fazla yağlı olmuş.
Zaten etten şey oldum, bir de yağı da bulaştı var ya, bilmiyorum artık.
Siz çiğ et
Çok zor. <laughs> Yok.
Yedin mi ondan carpaccio'dan? Onu at ağzına.
Yok şimdi tadacağım ama ay ben nasıl yapayım Zuhal Hanım?
Ama yiyeceğim, mecbursun.
bence yersiniz Güneş Hanım. Bence tam sizin damak zevkinize
Ben de yemiyorum
Kessin biraz
göre.
ama mecbur tatmak için yedim.
küçük küçük kes.
Evet evet öyle yapayım da bir bakayım.
Zuhal Hanım siz?
Geleceğim ben birazdan. <laughs> Şimdi yemen lazım Güneş'im. Tabağımızdaki her şeyi yiyoruz biz. Tamam onu, tamam onu at ağzına artık, küçültme.
Ay ben nasıl yiyeceğim Zuhal Hanım bilmiyorum.
At at. At ağzına, oh lop çok güzel.
Atmak zorunda mıyım?
<laughs> Ne demek o ya?
<laughs> Benim için yerseniz sevinirim.
Mecburen.
Ay vallahi bilmiyorum ben baksana.
Biraz tadını alacak kadar büyük.
Hatta bak beceremedim
Ama
İşte hayvanı
ben.
çok lezzetli.
kesiyorlar, getiriyorlar.
Yani hiç böyle şey gibi düşünmeyin işte hani löp et yiyorum, çiğ et yiyorum gibi değil.
Yok, bana yabancı gelmedi.
Evet siz bilirsiniz.
<laughs> Tanıyorum fileto yani ama
Carpaccio.
Nasıl tadı?
somonla ben yemiştim.
Yok güzelmiş.
Doğrudur.
Ah beğen.
Güzelmiş.
Afiyet olsun.
<laughs>
Vallahi beğendim.
O zaman ben sayıyorum.
Gerçekten.
1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5.
Gerçekten güzelmiş.
Ye
Çok teşekkür
Gerçekten.
öbürünü de ye.
ederim.
Afiyet olsun.
Ben dur onu da yiyeyim vallahi benim hoşuma
Yiyin, afiyet bal
Ah!
gitti.
şeker olsun.
Bak beğen, gördün.
Seni kalbime yazdım,
İşte bu.
Gerçekten.
kalbime.
Aa! Kalbine yazdı bu sefer.
Gerçekten. Aa, yazdım mı?
Aklına
Kalbime
Zaten bir
yazmadı.
yazdım
Ay çok
yemeyeceğim
canım.
canım.
diyenden bir de istemiyorum diyenden korkacağım.
Kesinlikle.
Ya birden ne olduysa birden ben böyle hani iyi davranınca, eti yiyince, güzel sözler edince hemen döndü dedi ki senin kalbime yazdım dedi. <laughs> Çünkü ben biliyorum bu numara.
Ben Güneş ablanın gününden sonra bomba gibi olacağını biliyorum. Biliyorum yani bunu da hissediyorum.
Yok beğendim, hoşuma gitti şey.
Ben beğenemedim.
Ama bak o şey,
Ah!
İlk defa yediğim için bana gerçekten
ama o da ilk defa yiyor.
Ben de ilk defa yedim.
çiğ geldi. Bana çiğ geldi. Ben beğenemedim.
Ama çiğ et zaten.
Tadı çok güzel ama.
Evet.
<laughs>
Çiğ olduğu için yemedim
Bak çok güzel.
Hani çok da ince ya
zaten.
Siz yersiniz.
carpaccio'nun özelliği.
Bir de tadını güzel yapmış gerçekten.
Ben yiyorum. Ben somonla daha fazla yedim. Bana yani yabancı gelmedi menünüzde. Değişik olması da ayrıca hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Fakat şey biraz gerçekten benim tabağımdakiler pişmemiş
Hani doğrudur.
Yer elması.
elması ve biraz yoğun yağlı olmuş ama şey güzel.
Ya biz de zeytinyağlı deyince gerçekten hani zeytinyağı böyle
Fileto güzel.
Yok kızım çok güzel yapmış.
olacak içinde.
Bak ben gerçekten ilk defa yedim ve hoşuma
Afiyet olsun.
Onu da ye.
gitti. Ben bundan sonra devam edeceğim böyle.
Carpaccio'ya devam.
Teşekkür ederim.
Evet
Ben
Her hafta carpaccio.
devam edeceğim.
size özel göndereceğim.
Sağ ol, teşekkür ederim canım güzel
Yapıp göndereceğim.
Onu da yer misin?
kızım.
Benim için de onu da ye.
Gözlerin çok güzel.
Teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz.
Güzel kızım.
Sağ olun.
Yer elmasını beğendin mi?
Ya şimdi kusura bakma kızım benim.
Yok, buyurun.
Pişmemiş. Birazları pişmiş, birazları pişmemiş öyle.
Evet.
Ya demek ki hani içinde
Evet, her yeri eşit
Ama şeyi hoşuma gitti.
olmuş olabilir.
pişmemiş, doğru.
He.
Pişmemiş.
Bu çok hamur gibi olmaz ama gene de bir kıvamı olmalı.
Öbürsünü onu da ye. O ki sevdiniz yiyin onu da.
Bunu mu?
Evet.
Şimdi daha aldım ya, yeteri kadar aldım.
Tamam anneciğim, yemek ister.
Sonra ben yine yiyeceğim onu.
Tamam.
Koy oraya ben.
Hatır için çiğ tavuk yemiş gibi oldu yani.
Evet.
Evet.
Sen yer elmasını beğendin.
Ben beğenemedim.
Yer elmasını da beğenmedin.
Beğenemedim. Çünkü bak ilk defa açıklayan, ben ilk defa yediğim için
Aa, ara yemek tabağını beğenmedin.
Çiğ eti tamam ama yer elmasını, yer elması o da mı?
onu da beğenemedim. Emin olun beğenemedim. Onu da beğenemedim.
Niye?
Ha, neden? Ha, size nasıl geldi?
Şimdi herkes bir sebep sunuyor. Kadriye Hanım çok piştiğinden ve zeytinyağının fazlalığından ve pişmemiş dedi.
Pişmemiş dedim. Hı hı.
Sen niye beğenmedin Nilgün Hanım?
Ama şeyi beğendim.
Ben de bana da ilk defa dedim ya
Yapılması gerektiği gibi yapmışsınız.
O ayrı ilk defa.
yedim diye ama beğenemedim işte. Hoşuma gitmedi.
Peşin hükümlü olma ama yani. Hani mesela iyi pişmiş mi pişmemiş mi, kimileri
Evet.
Yok pişmiş olabilir.
pişmemiş dedi.
Pişmiş, güzel pişmiş.
Bazıları pişmiş.
Fazla bile pişmiş bana göre.
Size de öyle denk gelmiş.
Aa, ona da fazla pişmiş geldi.
Aynen. Aynen. Ama beğenemedim.
Ama şeyi güzel yapmışsınız. Yapılması gerektiği gibi yapmışsınız.
Afiyet olsun. Çok sağ olun.
Parmesanı falan güzel.
Evet, dana carpaccio hedefine ulaşmış ama maalesef ki yer elması için aynı
Evet.
Sizde de mi denk geldi?
şeyi, yağ çok fazla olmuş. Bir de bu karamelize etmişsin ya soğanları falan.
Evet, arada var.
Uyanmıyor.
Arada böyle birileri gitmiş
İşte o da hani iyice yumuşasınlar diye beklemekten.
diye diye uğraşmışsın, anladım.